Merhaba Süleyman Bey, Kazım Bey.
Merhabalar.
Neredeyiz önce onu söyler misiniz?
Şu an Torino'da Pisa Edu'nun ofisindeyiz.
Evet. Şimdi İtalya'da, Torino'da Pisa Edu'nun yeni bir ofisi var. Bir ofis açtınız ve neden önce İtalya'da bir ofis açma isteği duydunuz?
Şöyle, Pisa Edu sadece İtalya'da eğitim üzerine hizmet veren bir danışmanlık firması. Uzmanlık alanımız İtalya'da eğitim. Çok fazla da Türkiye'den gelen öğrencilerimiz şu an İtalya'da eğitim almakta. Onların İtalya süreçlerinde ki operasyonlarını daha iyi yönetmek, koordine edebilmek için İtalya'da ofis açtık. Bundan sebep İtalya'dayız.
Peki neden Torino? Yani sadece çok öğrenci olduğu için mi? Veya mesela bundan sonra Roma, işte Napoli, Milano olacak mı?
Tabii neden olmasın, farklı lokasyonlarda da ofisler açabiliriz ama şu an için Torino'dayız. Torino'daki ofisimizin olma sebebi biz Türkiye'den gelen öğrencilere ağırlıklı hizmet veren bir firmayız. Torino'da İtalya'da Türk öğrencilerin en yoğun bulunduğu şehir diyebiliriz.
Hı hı.
İtalya'nın hemen hemen bütün şehirlerinde öğrencilerimiz var ama Torino en yoğunluklu olan şehir.
Evet.
Asıl sebebi bu.
Peki buyurun.
Tabii diğer şehirlerde de olan öğrencilerimize hizmet veriyoruz. Orada da çözüm ortaklarımız var. Hani öğrencilerimizin ihtiyacı olduğu konularda onlara hizmet sunmaya devam etmekteyiz.
Evet. Peki danışmanlığı verdiniz, öğrenci kaydoldu size. Yıl içerisinde çeşitli ihtiyaçları oluyor mu? Hangi konularda destek veriyorsunuz?
Tabii öğrencilerimizin yıl içerisinde birçok konuda yardıma, desteğe ihtiyacı olabiliyor veya soruları oluyor. Bize rahatlıkla ulaşabilir. Zaten Torino ofisimizde de İtalyanca bilen, İtalya'da yaşam tecrübesine sahip ekip arkadaşlarımız var. Onların oturum yenileme, okul kaydıyla olan süreç, herhangi bir sağlık probleminde ne yapmaları gerektiği veya ev sahipleriyle alakalı sorunları olduğu zaman bizlerden destek talep edebiliyorlar. Biz de mümkün mertebe onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bazen bir hukuki destek için arayabiliyorlar. Oturum izni kartı çıkıp çıkmadığını sormak için arayabiliyorlar. Her türlü konuda bizlere 7/24 ulaşabiliyor öğrencilerimiz.
Geçen mesela bir öğrencimiz aradı. Hani evde anahtarını unutmuş ve eve giremiyor. İtalyancası da çok iyi değil. Hemen İtalya ofisimize irtibatlandırıp çilingir çağırdık. Böyle 1-2 saat içerisinde öğrencimiz evine giriş yapabildi.
Evet.
Valla hayırlı olsun tekrardan.
Çok teşekkürler.
Torino ofisiniz.
Torino'ya yolu düşen bütün öğrencilerimizi, velilerimizi mutlaka ofisimize bekliyoruz bir kahve içmeye.
İnşallah.
Çok sağ olun Ahmet Bey. Sizlerin de ziyareti bize gerçekten moral oldu.
Elbette eksik olmayın. Peki. Hayırlı olsun tekrar.
Çok sağ olun Ahmet Bey.
Sağ olun, teşekkürler.
Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu.